Şuraya bakın, kedi anaları. Kedileri etrafını terk etmiyor. Yapacakları yeri, kıbleyi gösteriyor onlara. Her gün kıblenin önü dolu. Özellikle cuma günleri. Ha işte. Yavrulattırıp oraya koymuşlar. Ara sıra gelip böyle, bu ses ne onlardan gelen, işkence mi var? Ya bak kediyi bağırtıyor, yemin ederim bunlar işkence yapıyor ona. Beni davalık eden kadınlardan biri, sürekli bana yüklenen, burada gençleri saldırtan, öteki ve hepsi zaten. Onları yavruyken evlerinde, evlerinin önünde, sonra gençleştiğimi atıyorlar öyle oralara. Her gün cuma kıblenin önünü dolduruyorlar pislikle, kokulu böyle böcek, sinek, sivrisinek çeken. Maksat caminin içini pislikle doldurmak. Pislikten çıkmış sinek, sivrisineklerin camidekileri kon, konması. Tüm maksat o. Bütün mikropları orada yaymak. Orada oturan ihtiyarlara aşılamak. Tüm amaç o. Heh. Gördüler kamerayı, kaybolacaklar. Şuraya bak, oturuşa bak. Nasıl, ne kadar taraftar toplamış bunlar.
Amaç tamamen kıbleye saldırmak orada. Bak yavaş yavaş götürüyor onları kıbleye. Oraya alıştıracak. Al. İşte orada. Kıbleye koydu onu, geri gidiyor. Şu şırpıntı tam bir baş belası. Bana iftirayla ifade veren, tezgahla bir sürü karı toplayan oraya köpekli ki erkekleri bana saldırsın. Bütün gün yaptıkları iş bu hayvanlarla uğraşmak, onları üretmek, şu kıbleye alıştırmak. Ha? Konacakları yeri gösteriyor. Oradaki tel örgüyü nasıl yok ederiz, oraya nasıl bir şeyler, parazitler, mikroplar sokarız, tek dertleri o. Üç tane dava yükledi bu şırpıntılar bana. Oraya bir şeyler atıyorlar ki hayvanlar oraya alışsın. Aynı buraya yaptıkları gibi. Buradan pislikler kurtulamıyorum. Günde yedi sekiz tane pislik şu köşede vardı sadece. Buralar doluydu. Şuralara bıraktılar evimin önüne. Şu yan tarafta. Merdivenimin altına bile, panjurumun üstüne bile pislik doldurdular. Şimdi şuraya devam etmek istiyorlar. Çünkü otluyorum burada. Kediyi oraya yerleştirdi. Yerini biliyor.
Ha? Kadın Allah çarpmış belli çünkü epey değişmiş, başörtü hiç çıkmıyor. Ötekinde de kelebek hastalığı var. Ölümcül bir hastalık. Hiç geçmez. Bağışıklık sistemini etkiliyor ve hiçbir ilacı yok. Kurtuluş umudu yok. Onu insanlara aşılıyor. Ki kendisi kapmış.